Kendi karnenize bakarak da sektör içerisinde başarılı olmanıza imkan yok. Ne yapmak gerekiyor? Onun için sektör içerisindeki e, firmaların ya da bankacılık sektörü için konuşuyorsak bankaların bir araya gelerek sektörün itibarını yükseltmek üzerine iş stratejileri geliştirmeleri gerekiyor. Eğer böyle yaparlarsa ancak e, rekabet edebilirler. Yani ortaklaşa rekabet dediğimiz bir araya gelerek sektörün itibarlarını yükseltmeleri gerekiyor. Aynı şey inşaat sektörü için de geçerlidir. E, bu firmalar bir araya gelip e, bir ortak strateji geliştirmedikleri sürece e, insanlar yatırımlarını, yastık altındaki paralarını gidip eve e, ya da e, gayrimenkule e, yatırmayacaklardır. Çünkü sektörün itibarı e, düşük çıkmıştır.
Evet, e, sorusu olan arkadaşlarımız var mı?
E, kurumsal itibar nedir? E, bunu söylediniz ve nasıl ölçüleceğini.
Evet. Evet. Ee, biraz önce de söyledik, e, kurumsal itibar e, çok kıs, e, şirketin defter değeri ile e, piyasa değeri arasındaki farktır demiştim. Şimdi kurumsal itibar ve özellikle kurumsal kimlik, kurumsal itibar ve kurumsal imaj kavramları birbiriyle çok karıştırılır. Ee, yani hangisi hangisinin yerine kullanılıyor, böyle bir e, sektör içerisinde de bir e, tanım karmaşası e, bulunmakta. Şimdi bunları aslında şöyle çok kısaca e, anlatabiliriz. Kurumsal kimlik dediğimiz zaman kurumun kendini kamuoyuna tanıtmak için kullandığı ismi, logosu, amblemi, reklam sloganı ve benzeri semboller akla gelir. Yani kurum kendini tanıtmak için bir takım göstergelerle e, hedef kitlelerinin karşısına çıkar. Biz buna kurumsal kimlik diyoruz. E, kurumsal imaj ise bir kişinin bir kurum hakkında sahip olduğu inançların, düşüncelerin tümünü e, kastediyoruz. Yani e, kurum kimliği bir kurum bir kimliğiyle, logosuyla, amblemiyle ortaya çıkar ve isimleriyle, sunumlarıyla hedef kitlesine kendisini tanıtır. Her hedef kitle üzerinde kurumla e, ilgili olarak bir algılama oluşur. Bu algılama her hedef kitle üzerinde farklılık gösterebilir. Mesela çalışanlar kurumla ilgili e, olumlu algılamaya sahip olabilirler ama dış hedef kitle, tüketici böyle düşünmüyordur ya da ham madde sağlayanlar böyle düşünmüyorlardır. Çünkü paralarını zamanında alamadıkları için. E, her hedef kitle üzerinde oluşan e, kurum imajı farklı olabilir. Ancak kurumsal itibar tektir ve kurumsal itibar bir kişinin kurum hakkındaki imajını çağrıştıran gerçeklik, dürüstlük ve sorumluluk gibi kuruma atfedilen değerleri ifade ediyor. Dolayısıyla bütün bu kurumun e, değişik hedef kitleler üzerinde oluşturmuş olduğu imajın e, toplamından aslında kurumsal itibar oluşuyor.
<clears throat> Bir de e, gençlerle program öncesi sohbetimiz sırasında onlar bir ikilemin farkına varmışlar.
Hı hı.
E, ben de hani onların sesi olayım.
Evet.
E, mesela işte bakıyoruz, mesela itibar endeksinde çok düşük puan alan e, veya da puanı e, ortalamanın aşağısında olan sektörler e, mesela Türkiye'de çok agresif pazarlama stratejisi uygulayıp çok da hızlı büyüyenler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani örneğin mesela bir inşaat sektörü, bir bankacılık hani e, ortalamanın altındayken endekste ama büyüme stratejileri çok agresif ve e, çok da böyle agresif müşteriye karşı bir şeyleri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Reklam kampanyaları var. Yani ne bileyim çok da böyle hani hızlı büyüyen <clears throat> sektörler.
Hı hı. Hı hı.
Bu, bu ikilem nasıl çözümlenebilir? Yani orada mesela gençlerin aklı karışıyor orada. Benim de gerçi aklım karıştı. Çünkü baktığım zaman hani bir itibar onarması olması yerine tam aksine daha <clears throat> agresif, daha hızlı büyüme, daha çok satış yapma gibi bir tavır var.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Bu acaba belki hani genç arkadaşımızın da hani kurumsal itibar nedir diye sormasının da sebebi olabilir. O zaman gerçekten nedir kurumsal itibar?
Hı hı.
Yoksa bizim kurumlarımız tam olarak anlamış değiller mi kurumsal itibarın sonuçlarını veya da burada çıkan tabloyu çok benimseyememişler mi acaba?
Hı hı. Evet. Hı hı. Şimdi e, kurumsal itibarı e, pazarlama stratejileriyle uzun vadeli güçlü kurumsal itibarlar yaratmak pek de mümkün değil. Dolayısıyla iletişim stratejileri bu noktada çok önemli. Neden? Çünkü kurumsal itibar dediğimiz şey aslında çok kısaca tek kelimeyle özetlersek kurumsal güven denilen şeydir. Güveni oluşturmak bugünden yarına olabilecek bir şey değildir. Ve güven oluşabilmesi için e, uygun e, ve doğru stratejinin, iletişim stratejilerinin belirlenmiş olması ve uygulanması gereklidir. E, özellikle kurumsal sosyal sorumlulukla e, konusunda hedef kitlelere